Hayırlı uğurlu olsun.
Yüzün gülsün.
Evet. İnşallah gideriz. Hayırlı olsun. İnşallah. Bunu da alacağım.
Pazar sabah saat, pazar gibi pazar günü seçim oldu. Pazar günü sabahleyin saat altıda kalktım. Erzincan sokaklarını dolaştım. Salı günü Erzincan sokaklarını dolaştım. Ondan sonra Divriği'ye gittim, konuşma yaptım. Dün bütün Erzincan'ın sokaklarını altıdan on bire kadar dolaştım. Saat dörde kadar tekrar, saat üçte doğru Erzurum Aşkale'ye gittim. Bir konuşma yaptım. Gece geldim ve gece saat on bire kadar bütün kahvelerdeydim. Sabahleyin saat yedi buçukta Refahiye'deydim. üç saat Refahiye'nin sokaklarını dolaştım. Şimdi de Eğin'de olmanın mutluluğunu yaşıyoruz.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Şöyle yok olmaz, olmaz, olmaz. Bu gençler ne yiyecek? Bu gençler ne yapacak? Aleykümselam, aleykümselam. Aslanım benim. Merhaba, nasılsın? Nasılsınız? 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 İyi misiniz? Nasılsınız canım, iyi misiniz? Nasılsınız? Nasılsınız?
Sizinle daha önce tanıştık. Rahmetli Recep amcanın Fırat Bey.
Evet, evet, evet. Hususiye Demir, Recep Demir.
Duasında birlikteydik.
Aa, çok Havalı'yı tanıyor musun?
Hatırladınız mı? Sınıf arkadaşım.
Aa, çok. Nevzat Demir de benim sınıf arkadaşım.
Sınıf arkadaşım.
Hadi, hadi. Çocuklar başarılar diyorum. Dönüşte konuşuruz. Şey yapsın, dönüşte konuşuruz. Merhaba. Sayın Bakanım.
Sayın Milletvekilim, ne güzel şeref verdiniz. Sağ olun, teşekkür ederiz.
Canım bakanım, ne güzel ya.
Hoş geldiniz.
Ne güzel Hemen duyunca program değiştirdim vallahi.
Sefa geldiniz. Çok mutlu olduk biz de.
Hemen hemen, hemen.
Biz arayacaktık.
Hoş geldiniz. Nereden bakanım biliyorsun? Merhaba arkadaşlar, merhaba.
Hoş geldiniz. Hayırlı uğurlu olsun.
Nerede?
Yargıtay üyesi Fatma Hanım, Belediye Başkanımız, Yargıtay üyesi Fatma Hanım, Yargıtay üyesi Emine Hanım, Valimiz, sizi şöyle alalım.
Ne güzel, ne güzel. Hoş geldiniz.
Sayın Vekilim hayırlı olsun. Tebrik ederiz. Allah yardımcınız olsun.
Canım Bakanım, vakfımızın ilk toplantısını Sayın Bakanımız, müsteşarımız bana talimat vermişti. Ben de Rahmi Koç Bey ile görüşmüştüm ve vakfımızın ilk toplantısını Sayın Rahmi Koç ev sahipliği yapmıştı ve Divan Oteli'nde yapmıştı.
Evet.
İlk kuruluş ama.
Evet.
Hatırlıyor musunuz efendim?
Biliyorum, biliyorum.
Aynen öyle.
Hatırladınız mı?
Sağ ol, Allah razı olsun.
Siz o zaman lütfettiniz.
Ben gelmedim ama biliyorum, hatırlıyorum.
Evet. Siz o zaman e, müsteşarım lütfettiniz.
Evet.
Dediniz, Sarıgül böyle böyle bir şey var. Ben de Rahmi Koç Bey'i aradım efendim. Bizim için dedim eğin çok önemlidir, kıymetlidir.
Evet, evet.
Bana bir eğinle ilgili bir şey yazdı. Yazdım, gönderdim. Sonra Rahmi Bey dedi ki Divan Oteli hazır, orada yapabilirsiniz.
Allah razı olsun. Sağ olsun, evet.
Hatırlıyorsunuz değil mi efendim?
Çok güzeldi, evet.
Zaten iş Sarıgül'e gidince daha aşağıda bir şey olamaz canım. <laughs>
Efendim ben hepinizin bilmesini istiyorum hanımefendiler. Ben bugün ne yapıyorsam, bugün burada bir mutluluğumuz, yarı mutluluğumuz, bir enerjimiz varsa ben <clears throat> Ali Coşkun Bakanımın talebesi olmaktan gurur duyuyorum.
Estağfurullah, estağfurullah.
Evet.
Hemşehrilerimiz içerisinde, hemşehrilerimiz içerisinde ben çok feyiz aldım, çok toparladım.
Tabii sağ ol.
Detayını lütfen bana sormayın. Bir iftar yemeği e, yaptı, lütfetti, bizi davet etti ve o iftar yemeğindeki öğretileriyle e, bana müthiş bir ufuk verdi.
Değerleri bilen de değerlidir Mustafa Bey.
Ve efendim bir gün, bir gün
Evet.
Sizin, sizin güzelliğiniz.
bunları, bunları bütün anılarıma yazacağım ve toparlayacağım.
Okudum anılarını.
Ve <laughs>
Ona ilave bir şey, ilave bir şey olamaz. Olamaz.
ha, canım bakalım, canım bakalım benim.
Bakanım hoş geldin.
Evet.
Eyvallah başkanım. Rahatsız olmayın lütfen.
Eski bele bir önceki belediye başkanımız vekilim.
Kalkmam lazım. Böyle güzel başkanım.
Gel. Başkanımız her zaman başkanımızdır. Bir önceki olmaz. Gel. Başkanım gel. Gel canım başkanım. Gel.
Sandalye alalım.
Mustafa Bey burada var yani.
Buraya sandalye. Buyur başkanım. Buyurun. Buyurun. Buyurun başkanım.
Başkanım hoş geldin.
Meslek yüksek burada iki yüksek okul var. Biri dört yıllık
Güler'cim ben de. Burada burada.
Bir iki yıl.
uygulamalı, biri iki.
Seni arıyorum ben de. <laughs>
Nasıl? Ay. Sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Feridun Bey Vakıf Başkanımız Doktor Feridun. Akut'tan bilirim. Tabii.
Biliyorum, biliyorum. Beraber çalıştık.
Tabii. Akut dönemi.
Rahmetli Ece, rahmetli Ecevit'i getirdim. Onların yerlerini Milli Emlak'tan siz verdiniz. Sonra onların tefrişini biz yaptık ve rahmetli Ecevit'i en son getirdik oraya. Rahmetli Samettin Bey'e rica ettim. Rahmetli Ecevit Başbakan da oraya geldi o zaman. Plaket hatırlıyorsunuz değil mi canım benim?
Evet.
Maşallah.
Çok değerli, çok değerli, çok değerli.
Çok. Her bakımdan sağ olsun. yirmi yıldır da vakfımızın başlangıçtan beri
Başkan nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim abicim. Siz nasılsınız Sayın Bakanım?
Sağlığın yerinde.
İyiyim maşallah. İyiyim.
Babaları da böyle çok zeki.
Evet.
Benim kayınpederimin çok yakın arkadaşıydı.
Evet.
Onun, ben de talebelik yıllarımda sohbetlerinde bulundum.
Evet, Allah razı olsun.
Böyle maşallah babası da çok eskilerin hat, anlatırdı.
Babam çok muhteremdir. Çok. Siz de çok severler.
Tatlı tatlı anlatırdı yani. Allah rahmet eylesin.
Bakın dolaşıyorum esnafı. Ee, pazara gittim. Hayvan pazarı. Erzincan konuşuyor.
Nerede?
Erzincan'da.
Erzincan'da.
Dediler ki salı günü hayvan pazarı oraya gidelim. Gittim. Oradan bir tanesi geldi, dedi ki ben dedi senin partiden değilim ama oyları sana verdim. Ne oldu dedi. Ne oldu dedim. Dedi ki vallahi dedi ki enteresan dedi ki ben dedi geldim dedi.
Öyle diyorlar bak.
Buradan dedi kurbanlıkları yükledim geldim. Hiçbir belediye bana yer vermedi. Babanı aradık. Baban dedi hemen dedi şeyi indirdi.
Geçmiş.
Kurbanları indirdi. Benim hemşerim gelmiş diye. Ondan sonra dedi son gün geldi. Dördüncü gün geldi. Beş tane hayvanım kalmış. Arkadaşlarını çağırdı. Arkadaşlarını çağırdı. Beş yıl kurbanımı aldı. Dört günde Sine'de yattım dedi.
Ya.
Vallahi billahi.
Geçmiş iyilikler unutulmuyor.
Evet, evet.
Ne güzel.
Vallahi öyle diyorlar. Erzincan'da Sarıgül rüzgarı esti diyorlar.
Erzincan'da efendim Ali Coşkun Rüzgar esti.
İnşallah Türkiye'de de bu rüzgar eser.
<laughs> Hayırlısı efendim.
Hayırlısı olsun.
Hayırlısı.
Hayırlı olsun memleket için.
Hayırlısı olsun.
Bu da bizim Nevzat Demir Bey'in e, yakını, bizim Hava, Hava ablanın yakını da bizim. Evet.
Evet, Kadriye Hoca da burada çok hizmetleri var sağ olsun. Bütün arkadaşlarım yirmi yıldır.
Ayrı bir proje.
Evet, başlı başına.
Onun yaptıklarını inceleyip hakikaten her tarafta uygulamak
Fakat bakanım ben şöyle bir kadro yaptım.
Sağ olsun, evet.
Biz iyi bir ekibiz.
Özellikle.
Yani Kemal iyi bir aile.
Bir şey söyleyeyim mi?
Biz de bu ailenin bireyiz.
Evet, evet.
Yani başarı kişisel olmaz.
Sağ olun.
Başarı ekip işidir.
Yani Erzincan'ın
Evet, evet. Bugün geldiğimiz noktada yirmi yılda ne kadar mesafe kat ettiğimizi görüyoruz. Bugün güzel bir tevafuk yirminci kuruluş yıl dönümü.
Hmm, ne güzel.
Mayıs iki bin üçte resmen kuruldu.
Kemaliye halkının desteğini inkar edemeyiz. Çünkü onlar olduğu için biz buradayız.
Şüphesiz. Tabii, tabii. Yerel yöneticilerimiz, halkla bütünleşme, İstanbul, Ankara, İzmir'deki hemşehrilerimiz, büyükşehirler, belediye başkanlarımız, kaymakamlarımız hep birlikte yerelden bir e, sinerjiyle bir proje gibi buraya geldik. Yani Kemaliye'nin yirmi yılda eski harap halinden UNESCO Kültür Mirası listesine kadar tırmanması hakikaten güzel bir örnektir. Herkesin emeği var.
Çok, çok. Şanslıyız.
Bakanım bana izin verir misiniz? Devam edin.
Program var.
Buradan şey, içine mi gideceksiniz?
Görüşürüz. Tamam, tamam. Görüşürüz canım. Kolay gelsin. Sağ olun.
Yok söyledi Adnan Bey söyledi.
Ben
Sefa
Gel gel.
Bunu çeken ki? Seni hocam çok tebrik ediyorum. Sen mi çektin bunu? Vallahi billahi. Hele şu enteresan. Müthiş.
Çok çok. Kemaliye'nin tanıtımı için müthiş.
Müthiş. Müthiş. Çok tebrik ediyorum. Tebrik ederim.
Şeref Özbey hocamın e, öğrencilerinden ablamız.
Çok iyi.
Öğrendi, başardı bu işi. Profesyonelliğe kadar getirdi.
Maşallah. Evet, evet.
Şu var ya şu müthiş. Vay vay vay.
Sayın Bakanım.
Yes. Şurada Ramazan.
Gel gel şuraya. Hasan Bey'in yanına.
Hocamız gelsin, hocamız gelsin, hocamız.
Buradayız başkanım.
Hadi çekiyoruz.
Başkan gelsene.
Gel başkanım.
Bey'in başkanı Feridun.
Her zaman Feridun gel. Aferin Feridun. Hadi.
Tam da bizlerin belki bundan başka.
Çok çok. Ali Coşkun'u evladı alacağım meclise. Tabii alacağım onu meclise.
Eyvallah.
Ustacığım kolay gelsin.
Ahmet.
He, sana çok teşekkür ediyorum canım.
Hoş geldin başkanım.
Ahmet yok mu?
Seni seviyorum canım.
Teşekkür ederim başkanım.
Çok teşekkür ediyorum canım. Hadi. Selam söyle, geldiğimi söyle, olur mu?
Ahmet yok mu abi?
Diyorum ben ya.
Ne demek ne demek?
Ben abi diyorum, Sayın Vekilim demiyorum.
Canım her zaman abimiz. Her zaman hoş geldin. Her zaman canım benim.
Selamünaleyküm. Merhaba gelin.
Abi hoş geldin. Hadi canım. Her zaman bekliyorum.
Selamünaleyküm.
Her zaman geleceğim.
Hastaneye uğradınız mı?
Uğrayacağız. Şimdi geçiyoruz.
Daha gitmiyor, çarşıya geçmiyor.
Şimdi, şimdi daha şeye geldik.
Ha bekliyor. Daha yeni.
Ee, Ali, Bey, Ali Bey'e geldik. Onları aradık. Bir üniversiteye uğradık. Şimdi geçiyoruz. Hadi. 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 Çok teşekkür ediyorum. Hadi.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Hadi. Hadi. Adamın kralı.
Başkanım, gidecek bir yerimiz yok.
Adamın kralı.
Yine buradayız, gidecek bir yerimiz yok.
Çok teşekkür ederim.
Allah hayırlı uğurlu etsin.
Adamın kralısın.
Sizler de öylesiniz.
Geldiğimde her zaman büyük ilgi gösterdin. Sana özel geleceğim.
Burada her zaman bir kapınız var.
Özel geleceğim. Özel.
Sıkıntı yok.
Hadi. Hadi.
Görüşürüz, Allah'a emanet.
Özel geleceğim sana. E sana bakıyorum. Neredesin?
Ben buradayım, şuradayım. Her zaman yanınızdayım.
Hadi. Gel. Hadi. Hadi evlat. Hadi çok teşekkür ediyorum. Yeter yeter dur ya. Hadi, hadi canım benim. Tekrar gel. Çok teşekkür ederim.
Vakti yok.
Hadi. Hadi canım benim.
Ha yani.
Hadi. Hadi bakalım. Gözün aydın muhtarım, gözün aydın.
Ağır, Ağırköy muhtarımız.
Ay nasılsınız? Gelin bakalım buraya, gelin bakalım buraya.
Buyurun, hoş geldiniz.
Merhaba kardeşim, nasılsın?
Teşekkür ederim başkanım.
Gel bakayım, gel bakayım. Vay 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 vay.
İşte bu, olay bu. Camları aç, camları aç.
Baş, açayım camları başkanım.
Niye sıcak burası?
Sabah güneş vuruyor ya başkanım.
Aç camları, aç camları, öyle değil.
Kemal abi hayırlı işler.
Havasız, havasız, güneşle bir alakası yok. Evet.
Başkan uçak köşesine aldı sizi.
Ahmet neredeydin sen?
Evet. Şunlar, şunlar benim buraya şöyle güzel bir siftahım olsun.
Neredeydin?
İlk defa geliyorum dükkanınıza.
Ahmet Bey'i hatırladınız.
Hoş geldiniz.
Evet, yukarıda. Aa, nasılsın?
Tamirat. Teşekkürler.
Tamiratçı biliyorum, biliyorum. İyi misin hayatım? Aslanım benim.
Sayın Vekilim ayaklarınıza sağlık, şeref verdiniz.
Hayatım, çok memnun oldum.
Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz de çok memnun olduk.
B B C nerede B B C? Nerede? Evlatlar, şunu bilesiniz ki, şunu bilesiniz ki Erzincan'ımızın en önemli noktalarından bir tanesi. Kemaliye'deyiz, Eğin'deyiz. Doğa güzellikleri, müthiş güzellikler var. Fırat buradan akıyor ama Eğinli bakıyor. Fırat akıp Eğinli bakmayacak. Orada İsviçre Lugano varsa burada Eğin ve Kemaliye var. Karşıda ne oluyor? Karşıda ne oluyor?
Oraya santral kurulacak başkanım.
Şey, H E S.
H E S kurulacak.
Çok ayıp, çok ayıp, çok ayıp,
Sayın Vekilim.
Evet.
çok ayıp, çok ayıp, çok ayıp,
Maalesef. Su derenin suyunu üstten getirip orada enerji üretmek istiyorlar. Ee, orada üç dört aydır çalışma devam ediyor.
çok ayıp, çok ayıp, çok ayıp. İnan bir şey söyleyeyim. Zarar edecekler, para da kazanamazlar ve şu güzelliği paramparça ediyorlar.
Güzellik maalesef yok oluyor.
Neyse.
Mücadele ettik ama maalesef.
Neyse.
Sesimizi duyuramadık.
Hadi bak. Şeref verdi. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Kocaeli.
Evet.
Kocaeli'nde, Kocaeli'nde Sefa Sirmen döneminde çok büyük emeklerim var, çok büyük çalışmalarım var. Erol Köse döneminde çok büyük çalışmalarım var. Leyla Atakan döneminde çok büyük çalışmalarım var, var, var.
Bizden umutluyuz.
Gel yanıma. Hadi, hadi.
Mustafa Bey ne olacak Sinan Oğan meselesi?
Hadi.
Bir çeker misin? Ne olacak bu mesele?
İyi misiniz? Çalışıyoruz.
Osman'cığım.
Hadi. Hadi. Aşçılarımızı kutluyorum, tebrik ediyorum. Hadi. Servis bitsin geleceğim şimdi. Servisi bitirelim. Gel, gel. Değil mi? Burada mı? Evet. Şimdi oraya da mı? Tamam. Ne güzel, ne kadar şık, ne kadar şık. Canım benim, ne güzel. Tam bir beyefendi. Şu giyim kuşam, müthiş.
Hem de Galatasaraylı Sayın Vekilim.
İnşallah. Çok teşekkür ederim. İnşallah canım. En önemlisi o zaten. En önemlisi o. Hadi çok teşekkür ediyorum. Hadi. Meryemciğim nasılsın? İyi misin? İyi misin?
Bir delegemiz aynı zamanda.
İyisiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Hadi, çok teşekkür ederim.
Vekilim buradan şu karşı böyle yuvarlak dönüp gidelim.
Çok teşekkür. Sakin, sakin, sakin. Tamam. Bir emriniz var mı? Hadi görüşürüz. Her zaman bekliyorum. Sık geleceğim, olur mu? Hadi sık geleceğim, merak etme. Yapma ya, yapma ya.
Evet. Bunu da bu şekilde yaptırdım.
Ay.
Oğlumuz Araca göndereyim.
O da oğlu. Canım çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun hayatım. Çok teşekkür ederim. Hadi hemşerim.
Ben gençliğimde bunlarla
Eyvah. Bu örs. Ustalarımız keşke yetişebilse. Şu anda ustalarımızın nesli tükeniyor.
İşte oğlu geliyor.
Allah'tan ki evlat baba mesleğine devam ediyor. Bir ülkenin sanatı ancak ustasıyla eşdeğer olur. Ustalarımızın sayısı tükenmesin, tükenmesin, tükenmesin.
İnşallah.
Evet. Ustalarımızın sayısı tükenirse bu, bu ki bu efendime söyleyeyim kekişler örse neyle vuracak? Kim vuracak, kim vuracak? Bu, bu aynı zamanda, aynı zamanda bu ses sanatın sesi, bakır ustalarının sesi, kapılara yapılan en güzel tokmaklar buradan yapılıyor.
Yarın bunlar kur, hurdaya verecek.
Evet.
Ben iyi biliyorum ki yarın bunlar hurdaya verecek.
Ya Allah korusun, Allah korusun.
Neyse bak yetişti.
Canım hadi yavrum babanın mesleğini devam ettir.
Yetişti de.
İnşallah işte yaşatmaya çalışıyoruz.
Ben gelip bir sohbet edeceğim, olur mu canım? Gelip bir sohbet edeceğim inşallah.
Bekleriz. Her zaman bekleriz.
Muhtar aynı zamanda Sayın Vekilim.
Canım benim, hadi.
Biraz tanıtım
Bakliyat.
Evet, evet. Evet, evet. Fasulye nereden geliyor?
Erzincan.
Bravo, bravo. Sefa.
Buradayız başkanım.
Erzincan'ımızın fasulyesi doğaldır, organiktir. Şu fasulyenin tadına inanın ki doyum olmaz. Erzincan fasulyesi yola çıktı, geliyor.
Bakayım. Nasılsınız? Bunlar hazır testere şimdi değil mi?
Evet, motor testere.
Motor. Eskiden testerenin biliyorsun bir böyle bir böyleydi. Bir karşıdan çekiyordu, bir bu taraftan. Bir sana bir bana.
Kelle kızar derler.
Kelle kızar, evet. Benim çocukluğumuzda vardı. Onu almak bile bir olaydı. Ondan önce dehre vardı.
Haluk Bey yok mu? Tek dolaşıyor.
Ee, yok, İstanbul'da. İstanbul'da işleri var, gitti artık. Şey değil.
Benim Aloğlu nerede?
İyiyim sağ olun.
Şaban Gül.
İşte Şaban abi.
İşte Şaban şeyde. Ee, İstanbul'da Şaban çok dolaştı, çok uğraştı. on beş gün kaldı burada.
Tamam.
Onun için on beş gün kalması büyük olay yani. Evet. Canım görüşmek üzere. Çok teşekkür ederim.
Hadi hayırlı işler.
Oo, sen misin ya?
Hadi, hadi.
Şişli'den.
Şişli'den tabii tabii aynen aynen.
Koca Mansur Sokak'ta.
Koca Mansur Sokak evet.
Evet.
Ha, Hasan Sokak, İskenderoğlu Sokak, Koca Mansur Sokak. Benim kendi sokağım orası.
Biliyorum işte.
Ay.
Lokantada aşağıda.
Tabii tabii tabii. Ay, çok memnun oldum. Çok, memnun oldum.
Çok tebrik ederim.
Emirlerinizi bekliyorum. Çok teşekkür ediyorum. Ha.
Hem yiyoruz hem çekiyoruz.
Sen de gel.
Gel gel.
Gel gel.
Sen
Coşku gel.
Gel abla. Neyin ekmeği? Ben şunu
Bir saniye başkanım.
Çek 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 çek. TikTok'a göre çek.
Hazırız başkanım.
Eğin ekmeği. Unu güzel, buğdayı güzel, organik ve eğin ekmeği aynı zamanda taş fırında yapılıyor. Muhteşem. Eğin eğin. Söyleyeyim bir daha. Abi. dört milyona dağıt, dağıt onu biraz. Gel. Bunlar yeme, gelin, gelin. Çek oğlum, çek bunlar, çek, çek oğlum, çek, çek. Allah senin belanı vermesin. Gel. Al. Gel. Gel. Gel anacığım gel. Bir lokma da sen al ana, dua et bana ana. Gelin kızlar alın bakalım. Gel bakayım evlat. Prensesi misin sen misin? Al bakayım. Dayı. Gel. Heh. Heh. Gel bakalım, gel bakalım. Gel bakalım. Gel. Sana ham bu kadar düştü. Ne yapayım?
Kısmet bu kadar.
Buyur. Ablacığım Mustafa Sarıgül geldim seni görmeye. Hadi tekrar geleceğim, merak etme olur mu? Tekrar geleceğim. Allah büyüktür. Şu haftayı bir atlatalım. Söyledim söyledim. Geleceğim geleceğim, acele etme. Gelip bir gece kalacağım burada, beraber olacağız, merak etme. Hadi. Seni seviyorum. Hadi. Hadi. Hadi sağ ol bir tane ablacığım. Duanı eksik etme inşallah. Duanı eksik etme inşallah. Hadi sağ ol.
Tahir.
Burası değil mi Tahir?
Evet bu
Tahir'cim evlat sen Tahir'cim evlat sen Eğinlisin. Ankara'ya bana parlamentoya geleceksin. Evlat bir Eğinli olarak tercihin şu olacak. Sıradan ve sürüden birisi olmayacaksın. Eğinli olarak, Erzincanlı olarak bayrağı burca dikeceksin.
Sağ ol.
İyi misiniz?
Başkan geldi, elektrik.
Allah razı olsun. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Abla hayırlı uğurlu olsun, hayırlı işler. Burası yeni, yeni açıldı başkanım.
Nasılsın dostum, iyi misin?
Jet gibi gitti gençleriniz öbür sefer. Şimdi hasret kaldık.
Ya, ya, ya.
Allah tebrik ederim.
Ya.
Allah muvaffak etsin. Başarılar dilerim.
Amin, amin. Çok teşekkür ediyorum.
İnş- İnşallah önceki çalışmalarınızı inşallah aynen devam ettirirsiniz.
İnşallah layık olmaya çalışacağız. Yüzde yüz, yüzde yüz. Hiç merak etmeyin.
Büyük beklentimiz var sizden.
Hiçbir endişeniz olmaz. Hiç merak etmeyin. Güzel çalışma yapacağız.
İnşallah.
Hadi, görüşürüz.
Olsun.
Misin? İyi misin?
Teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz.
Hadi kolay gelsin, kolay gelsin.
Sağ olun, sağ olun. Hoş geldiniz.
Şurada var mı ya? Ya neyin sıradan bir yer değil evladım. Eğin desin. Allah canını almasın senin. Eğin ne demek? Olamazsın üç beldenin birinden, Darende'den, Gürün'den, Eğin'den. Bu farkı yaşayacaksın. Yandı bu şimdi var ya, kaç milyona gider vallahi.
Hayırlı olsun.
Kim damat?
Fatih.
Damat nerede?
Buradayım. Bu şey.
Yani kızımızı sen aldın öyle mi?
Öyle oldu.
Damat.
Evet.
O zaman ne yapacağız? Devletle ve damatla iyi olacağız. Damadın başımız üzerinde yeri var. Kızı vermişiz sonra ne yapacağız artık yani?
Haluk, Haluk Paşa'nın amcası.
Öyle mi? Ha, yok yok geçiyorum, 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 yok.
Arkadaşlar şeker, tatlı isterseniz buyurun.
Geçiyorum. Çok yoğun, çok yoğun, çok yoğun.
Bir şeyler ikram edin.
Milleti rezil kepaze edeceğim. Gel buraya. Arkadaşlar, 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 hepiniz geliyorsunuz. Kızlar siz de gelin, ders olsun, gelin. Gelin, geliyorum, geliyorum, geliyorum. Kızlar gelin.
Fatih yakaladı.
Gel.
Ben şöyle bir söz vereyim o zaman herkesin içinde.
Dur Fatih, dur, dur. Dur. Çek. Fatih damadımız. Eğin'de damadımız. Ne yapacağız? Kızımızı vermişiz. Devletle ve damatla iyi, iyi, iyi olacağız.
Teşekkür ederiz inşallah.
Bunu yaz bak şeye, bunu yaz aslında.